Dağperest kanalına hoş geldiniz. Bu bir reklam değil, sadece ürünün kutu açılışını yapacağız. Arkadaşımız Mehmet kendine yeni bir bisiklet aldı. Ee, çok bilinen bir marka değil aslında Sava.
Bacakları çalışmıyor.
Türkiye'ye yeni giriş yapan. Aslında Almanya kökenli ama Çinli bir firmanın karbon üretimi bisikletleri var. Bence gördüğüm kadarıyla iyi bir malzeme şeyi var.
Evet.
Sen söyle.
Kalitesi.
Ma- kalitesi var ama şey de güzel. Ve piyasaya göre de çok uygun fiyatlar. Yani neredeyse yarı yarıya fiyat var mı?
Evet, kampanya yapmışlar zaten. O normal
Yarıya yani bu bu segmentiyle bence yarı yarıya.
vardır. Vardır.
Yani 70 bin bandında şu an fiyatı var bunun.
Türkiye'de kar evet, evet.
65-70 bin bandında.
70 küsür.
70 70 küsür bandında ama ben yanlış görmediysem 150 bin civarında
Evet.
Değil mi? Var.
karbonlar.
Hı.
Bu yani Shimano 105 set full karbon.
Aynı. Hem full karbon, evet 105 ise aynen öyle.
Valla merak ediyoruz açayım.
Valla ben de merak ediyorum.
Ma makineyi çok mu?
Ben de daha görmedim.
Bu arada arkadaşlar coştular.
Makineyi çok merak ediyorum.
Ben bir gravel aldım ama geçen sene. Erhan, Erhan bu sene bir karbona geçti.
Ben değil. Ben değil. Ben değil. Ben dağcı.
Full karbon dağ bisikleti aldı.
Bu dağcı.
Mehmet çıldırdı.
Değil mi?
Mehmet çıldırdı. Dedi ki ben karbon yol bisikleti alıyorum.
Benim evet. Ben Avrupalıları izleye izleye dedim bu dağlar taşlar geçilmiyor.
Adam büyük Adam büyük oynadı.
Benim ayağımı yıktı artık.
ya gerçi onu göster. e, Onu ağlatıyordu her yerde.
Artık ağlaya ağlaya perişan olduk.
Abi siz segmenti çok yükselttiniz.
Bismillah. Abi kazasız belasız hemen şöyle kutu açılışına başlayalım.
Amin. Kazasız belasız güle güle iyi yollarda kullanasın. Varısı.
Bu arada çok merak ediyorum gerçekten ben de.
Ben de merak ediyorum ama rengi falan şeyi çok güzeldi.
Yani aynı. Beyaz değil mi?
Yok siyah.
Siyah
Mat siyah.
Mavi siyah.
siyah.
Ha mat siyah.
Kaç günde geldi bu kargoda?
İki günde.
Pazartesi verdiler akşam.
He.
Bu arada yani İzmir'de bir firma mı dedin sen?
Çarşamba.
He.
Ee, iyi bir şeyle yani mantıklı ilerliyorlar.
İzmir'de. Zaten şey Instagram'da aratırlarsa Sava diye tek
Hı.
Tek o çıkıyor.
distribütörü he, distribütör olarak çıkıyor.
Hacı abi hemen şöyle se seleyle başla.
Doğu Anadolu Doğu, Doğu Anadolu ilk satışları.
He bu tarafa ilk mi?
Hemen şöyle ön lastik, ön jant ben hemen şeyini bir bakayım.
O
Valla gö ben görünüşü güzel duruyor ki tabii test etmek lazım ama
o da karbon. Evet.
Yarış bisikleti gibi ya.
şöyle baktığımda şey güzel duruyor. Yani karbon kalitesi tabii görüntü olarak iyi.
İlk izlenimi güzel.
Tabii t- artı kalitesini bilemeyiz ama şu görüntüde hafifliği ve o alışık olduğumuz karbon.
Tabii o Değil mi? Evet.
Bir bakayım hele. Gerçekten çok hafif.
Baksana hafifliği.
Vallahi.
Oo.
Çok hafif. Bu ne ya?
Koltuk tam istediğim şekil ha.
Hacı abi.
Bu teker mi ya? Sen şunu sök de lastiğini yap.
Senin, senin bir lastiğin bunun iki lastiği.
Yemin ederim a- abartısız yani 300 gram falan.
Bu arada full karbon.
Heh.
Bu.
Ha o da full.
Yani bunlar da bütün gövdede.
Hepsi.
Hadi bir bismillah çıkartalım.
Bir tek e, direksiyonda alüminyum var.
Bir çıkar.
Şey mi direksiyon gidonu.
Gidon. Heh.
Gidon karbon değildir zaten o biraz risk olur herhalde değil mi Fatih?
Heh. Evet.
Adamım.
Şunun içine koyalım geri.
Biz şöyle yapalım bak.
O seti onu alet seti.
Ha, onun için kullanıyor.
Şimdi şöylece bir başlayalım. Şuradan. Çizmeden.
Evet.
Ben bu arada ben senin yerinde olsam buna PPF kaplama yaptırırım.
Zera.
Ya.
Malatya'da bulabilecek mi?
Vallahi ben ben yaptıralım ben söyleyeyim.
Var mı Malatya?
Ee, birine yani
Varsa ben de yapayım.
niye söylüyorum biliyor musun? Buna yazık. Hani
Ya tabii sonuçta
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
bazen
ciddi bir e, yatırım.
ya bazen düşüyor bazen yolda taş her şey kırılıyor.
ben olsam yaptırırım bak ben kendi adıma söylüyorum.
Şu bisiklet açılışında şu ses de güzel bak. Şu çat çat var ya yeni malzeme.
Hayırlı olsun. <laughs> Çöplerinizi kutuya.
Şeyin yazıyı görüyor musun? Yaldızlı.
Fırçalanmış şey gibi.
Yani şey
Ha fırçalı.
Evet.
Gövdeye işlenmiş. Yapıştırma mı? Yok değil.
Yapıştırma olabilir.
Yok değildir herhalde.
Değil.
Belki gece ışıkları parlar mı acaba?
Bilmiyorum.
He?
Ama görseli çok.
Fosforlu olabilir mi?
Benim telefonum nerede?
Ama small almış. Bari bizi atalım ısrar
Ya biz geliyoruz o zaman.
Diyor abi. Gerçekten.
Hacı abi.
Ön tekerini takacağım işte. Ya biz hiçbir şey getirmez. Bunları nasıl keseceğiz?
Hiç, hiç böyle bir şey beklemedim ben ya.
He?
Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
He, daha mı farklı bekliyordum.
Ha.
Ama bu arada üst segment bir şey ya bu.
Belli.
Kalite ya. İyi yapmış.
Tekerlerden belli ya.
Ben şu şeyi nasıl çıkaracağız? Sende var mı kesici?
Kesici aa.
Arabada mı yoksa?
Arabada.
Araba.
Şu şöyle dursun. Bir şey olmaz.
Gidip gelelim istiyorsan.
Ee, bir dur dur.
Evet.
Bunları öğretsek mi bilemiyorum ama hani bildiğimiz şey ne diyorlar buna? Cırt kelepçe mi? Normalde açılmaz bu.
Evet.
Ama şurada bir dili var. Dilin içine şöyle tornavidanın ucunu yerleştirdiğiniz zaman
Bunu ben de ilk defa öğrendim. Böyle bir şey olduğunu ben bilmiyorum. Yani o normalde kesmemiz lazım.
normalde kesiyorlar tık tık diye de.
Ama bir daha kullanılır ama bir kere alsan.
Ve kullanılıyor bu arada.
Evet.
Yine pratik bilgiler Dağperest'ten. <laughs> İnşallah buna nazarımız değmez bizim bu bisiklete.
Aa, herhalde şey.
Şunu da aynı şekilde açalım.
29 jant mı bu?
Bunlar genelde 28 oluyor değil mi Fatih?
28 oluyor. 28.
Genelde yolda 28 oluyor.
Ya 29 yok zaten yollarda.
Yok herhalde.
Hep 28.
Evet 28.
Ben de lastik aldım.
Ama e, şey mi? Öyle mi?
Bu, buna benzer, buna yakın bir lastik aldım.
Hmm. Ama small almış ha.
Oh. Vay bu da milli.
Ha bu da öyle zaten genelde
Hemen ya zaten artık buna döndü her şey ya.
değil mi? Evet.
Ama güzel bir heyecan ha.
Abi yeni bir deneyim olacak.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak üzerindeki bu 105 set var ya. Kendi 20 bin lira ya.
Evet.
Set. Yani.
Piyasaya girmek için
Yani. He, tek taraflı koymuşlar.
arkadaşlar. Biz
Ee, geçenki mevzuyu hatırlıyorsun değil mi?
İşte sana doğru olmayacak mı?
Biz, biz bir zorladık, bir zorladık.
İyice sıktınız.
Az kaldı bisikletini perte çıkaracaktık bak.
Güzel klipsi de varmış. Bunu da çekmek lazım.
Neyse bak içinde bu arada hemen onu da gösterelim.
E adamlar anahtarını da göndermişler.
Alyan.
Evet bak bu güzel bir şey.
He.
Şöyle setin içinde alyanı, anahtarı, fosforları, pedalları.
E böyle çıksa ha şey onu mu diyorsun?
Tabi bu pedalları kullanmıyoruz. Genelde kilitli pedal ama şu anahtar ve şey kısmı gerçekten mantıklı. Çoğu sette çıkmıyor.
Erhan, Allah seni kahretmeye ya.
Ne oldu?
Şunu çekmeye çalışıyorum.
Onu sökmeyeceğim.
Şey girecek ya fren.
He.
Erhan orada frene basmış. <laughs> Ben de çekiyorum. Yemin ederim mahvoldum.
Tamam güzel. Hacı abi
Bak gördün mü bedava. Erhan Çelik.
Ne?
getir lastiği. Ön lastiği nerede?
Alyan.
Evet.
E sen Fatih'e dün söylüyordun. Fatih'e alın diyorsun. Sen diyorsun onu onu çözdük.
Ee, bunu nasıl kesecektik?
Vay!
Onu çözdük.
Yeni biri daha geldi aramıza.
Onun dili varmış.
Hemen sana bir yol yöntem gösteriyorum. Bak.
Ben ilk defa öğrendim.
Sen de <laughs> bir teknik eleman olarak
Tabii nasıl çekiyormuş?
Evet güzel bunu bir
Hmm.
Hacı abi tutuyor musun?
Evet.
Bak şu arada bir dil var.
Hı.
O tornavidayı var ya koyuyorsun. Şöyle.
Hı. Dili çekiyorum bu tarafa.
Sonra çek şeyi.
Evet. Çok güzel, çok iyi, çok da mantıklı.
Kardeşim bırakır mısın? Ben takacağım.
Sen tak. Öyle.
Öyle.
Aha öyle. Mantığı kafayı.
Bu arada lastik ne gelmiş?
Şey.
CST. Yani e, muhtemelen değişirsin lastiğini.
Evet.
bir yıl sezonu bitirsin.
Yok değişir.
Değişsin.
Çok sürmez.
İndireyim mi?
Bira bismillah.
İyiymiş ya. Şey,
Freni mi sıktınız?
Yok.
Evet.
Yok. Boşluk var mı?
Ya Erhan sürekli freni sıkıyor.
Dur sıkma sıkma sıkma.
Geçer ama.
Dur geçmiyor. Yoksa
İndireyim mi yani?
dur ayakta tut ya.
Gönder babacığım.
Ama milli teknoloji güzel ya. Bence yani herkes artık bunda kullanmalı. Diğeri çok güvenli değil.
Sertifikasyonu.
Sana garanti indireyim.
Garanti bu arada senin firma.
Tabii.
Yani Sık freni bakayım ya. Çok da sıkmayalım.
O artık zamanla he.
Tamam. İndiriver. Vay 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 vay.
Değil mi?
Bunu ama amatör mü?
Ama güzel duruyor ha bisiklet yani.
Şu neyinki şey?
O muhtemelen e, bir
Görmedik ama
Şu
şey.
iyi.
şeyin gidonun şurada şeyi sıkacağı var.
Onları sıkalım.
Ha, onun, o burada evet.
He.
Bunu sen boyu.
Boya ayarlaması lazım. Bir de bunu tam yapıştırmadan
Fatih biz bunu alsak larçını almamız lazım. Hatta sen X larçını.
Ben de aynen 50, 58 falan.
yapıştırmadım dedi.
He.
Yok şey ne?
Ee, şu pedalı takalım ondan sonra.
Neyi yapıştıracağım?
Sen boyuna bak ondan sonra.
Bu buranın herhalde değil mi?
Ha şöyle o zaman. Çıkart onu. Buraya geliyor.
Hı hı.
Zarar vermesin.
Doğru mu? Doğru. Yaklaşık ayarlayalım.
Şey nerede?
Gerçi bunda şey yapmaya korkuyorum şu an. Gö- gövdesine sürünür falan.
Çizer diye mi?
Mehmet'le şey yapmayalım sonra. Papaz olmayalım.
Vallahi hepimizi çizin. Ya işte maalesef çiziliyor <laughs> yani. ne kadar dikkat etsen de.
Ee,
Ha, bence kaplama yaptırın ya. Sen de yaptır Erhan.
Tamam. E, nerede yapalım? Var mı Malatya'da?
Bir söyleyeyim de bakayım ben bir konuşayım.
Eğer bulursan.
Ya ben şeyle yaptırmıştım hani sen söyle.
arabayla.
Ricayla.
Hı.
Hmm. Ama ben başka illerde gördüm yapıyorlar ha.
Ne kadar ma şey yapmıştın Fatih sen?
Ben o zaman ya tanıdık olduğu için çok şey yapmadım ama bir o zaman bin lira gibi bir şey vermiştim ben.
Sanki bin miydi, 800 mü gibi bir para geçti o zaman.
Evet. Ama ben ona şey değildi yani iş karşılığı gibi değildi.
Bir deneme gibi de bir şeydi.
Evet. Onun için de zordu ama bu arada. Bu, bu daha rahat kaplanır gibi görünüyor bana.
Ya en azından işte şu ön ve şu orta göbeği bir kaplasa yeter. Hani şu çok ince detaylara girer.
Araban varsa önce arabanı kaplat artan parçalarla da bunu kap.
Bunun üstüne. Arabaya çok önem vermiyorum.
Şimdilik
Şu arka şeyi de sök abi.
onu da sökeyim.
Kapak var ya.
Çok zımbırtısı varmış ya.
Bakayım lan ağzını.
Detayı çok.
Ee.
Vay be Shimano 105 var ya. <laughs> Yani bu arada bisikletçiler bilir. Yani Shimano'nun en üst serilerinden ya hatta enlerinden ya bu seri.
Enlerinden evet. Bu mal- malzemeden kaçmıyor.
Ki yani gerçekten eğer karbon kalitesi de
Bu kaç? 24, 24 mü? 24 değil mi?
Bak bu arayı
Vites.
evet 24.
da geniş bırak.
Ya geniş.
Fren sistemi kendinin bu arada. Herhalde anladığım kadarıyla bilinen bir marka değil. Muhtemelen şeyin firmanın Sava'nın kendi şeyi markası.
M diye geçiyor olabilir he belki. Hani.
Ama şöyle baktığımda gerçekten ben bisikletin duruşu güzel. Erhan sen de burada göreceğiz gibi geliyor bana.
Ya ikinci bisikletim olur. <laughs> Ben daha da daha seviyorum. Heybeti iyi daha. Ha?
Direksiyon ayarsız
Yok yani şu an şey yapmayın.
Aa,
Sadece şey Hacı abi çok küçük bize ya.
anladım ben.
Ben ben
sen de çocuk bisikleti gibi durdu.
Sana, sana X large lazım.
ben de yani net ya gravel yok ya. Ben yola geçemem.
Ben de geçemem ya. Greve iyi ya.
Ya
Gelelim mi?
şunun açısı çok darmış. Bak mesela gravelin açısı şu ara açısı daha iyi.
Abi şimdi gravel daha geniş. e, yolda daha dar.
Evet şu. Yol bu tam yol.
Ya bu tam yok. Gravel ideal bize ya. Ben de gravel alırsam ikinci bisikletim o olur ya. Ama en sevdiğim koltuk.
Ama bu evet güzel yakışıklı.
Hmm, çok ya. Oo.
Mehmet bunu sen nasıl durduracaksın? Seni çok merak ediyorum ben.
Aras.
Dolduramazsın.
Ama ben geliyorum.
Güzel.
Kapat ama ben geliyorum.
La Fatih hiç valla uğraşamam. Şunu sökün oraya takacağım.
Ha?
Hemen şöyle bir kısaca değerlendireyim.
Şimdi de
Gerçekten hafif.
Yok Fatih burada.
Yani 8 kilo bandında bir ağırlığı var. <laughs>
Tamam görüşürüz.
Ya bana şey geliyor böyle <laughs> tüy gibi geliyor.
Tamam bir bakayım. Bir şey lazım mı?
Mehmet kazasız belasız güzel günlerde kullan.
Teşekkürler. Allah daha iyilerini size nasip.
Ee, güzel fiyat performans bisikleti. Öyle söyleyelim.
Tamam.
İlerleyen yıllarda muhtemelen fiyatı yükselecektir. Çünkü bu ayardaki ortalama 150 bin bandındalar. E, Tutuldukça, marka arkasında durdukça ve ürünü de savundukça iyi yerlere çıkacaktır. Güzel bisiklet. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne tarafaydı lan?
Ee, solu düşür önce, solu. Solu. Heh.
Konfor sıfır ama.
Konfor çok yani şöyle yol bisikletlerin zaten konforu yok yani.
Yok çok. Değil mi? Çok aramayacağım. Ama sırada He.
Böyle <laughs> iniyor böyle elim titriyor.
He.
<laughs> Ha tabii onun için birkaç ara şok emiciler falan var. İyi bir lastik kullanmak gerekiyor. Sargı lastiğin de iyisini.
Normal bir şey yok.
E, tabii Mehmet'in şu an bir yolu var. Şu an ona çok farklı gelecek. Ben ilk gravele bindim dedim ağız üstü herhalde yere düşeceğim. Hani daha bisikletimden binince bak Mehmet de aynı şeyi yaşıyor şu an.
Bir, bir pişman oldu şu an.
Zorlama. Yağsız ha. Çok şey yapma.
Yapamıyorum, vites atamıyorum. Bu nasıl düşecek?
Hayır.
İçe içe dışa.
İçi dışına.
Ha attım.
Ne demek içe düşe ya?
Gel göstereyim gel. Gel. İn gel.
Ön tarafı bas şeyle yaptınız ya
Sollarda
Şimdi şöyle bak.
bazen.
Uzun sert bastığında üstte, uzun bastığında, Hacı abi uzun bastığında üstte, yarım bastığında aşağı alıyor.
Ha.
Bak.
Ha. Başladın mı?
Ee?
Bence şey yapalım.
Şu an Mehmet'in en büyük stresi bisikletim çizilmeden nasıl yaşamına devam edecek.
Ben sana omuzuna çizebilirim <laughs> Yazdın diye.
Evet.
Şu an bisikleti kurduğumuzdan beri aman sağ aman solu. Bence kaplat bunu.
Kaplatalım da.
Yani başka türlüsü
Sponsor arıyoruz.
başka başka türlü uykun gelmez ben sana söyleyeyim.
Ya oğlum hiç gelmeyecek de ben bunu iş yerinde nereye koyayım?
Ee, yani odana.
Odana indir ya.
Net odana.
Götüremem.
Niye?
Hastane baba.
Bak arka girişten geçeceksin tık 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 tık.
Millet arka girişi de yok. Direkt.
Hafif zaten ha direkt as.
Abi bunu dışarıda bırakma. Ben ben olsam bırakmam yani tabii tercih meselesi ama ben olsam direkt oda.
Oğlum hırsızlara YouTube'dan <laughs> yer tarif edin bari.
O- Arkadaşlar ben adresi vereceğim. Karbon bisiklet ihtiyacı olan varsa.
50'ye okutursunuz ama. Temiz para.
Temiz lazımdır. Valla kurulumunu yaptık.
Vallahi.
Şöyle bir test ettik. Sürü, yani ben ben sürdüm ama bana çocuk bisikleti gibi tabii. Hayırlı uğurlu olsun.
Bana on numara.
Sen tam ölçülerinde.
Ee, eve hızlı gidip gelmem için eşim çok istedi.
Akışı sesi güzel. Zaten Shimano'nun da 105'i var üstünde set olarak. Zaten set yeter tek
Evet.
Yo makine güzel.
başına. Makine güzel.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Güle güle kullanırsın.
Artık biz seni sen bizden
Teşekkür ederim. Yani ben geçmem diyordum, dağ diyordum.
Abi.
Geçmem diyordum, dağ diyordum. En son şu kapı kaya yok rampası
Rampa.
rampasından sonra
var 15 kilometre.
Kötü komşu insan ev sahibi yaparmış.
Yüzde kaç?
Kötü rampa insan ev
Yüzde kaç o?
yüzde on var herhalde oranın.
O 10 10
Buranın eğimi %10 ile %8 arası değişiyor.
He.
Ama uzun.
Ama sağlam eğitim.
Abi 15
Uzun.
8 mi 10 kilometreye
kilometre.
10 kilometre.
yak.
15 15.
Ya, ya 15 çık.
10 kilometre.
Ölçtüm saatte çıktım. Saatle çıktım.
Çıkmaz. Emin misin?
He.
Bilmiyorum.
Saatle
Ya
Biz, biz
çıktım.
10 kilometrenin üstü.
orayı 8 diye biliyoruz. Yani 8 ile 10 arası biliyoruz.
8-10 kilometre sağlam rampa.
He.
Hep sağ. Bir de hani hiç iniş vermiyor ya.
Evet.
Sürekli çıkan. En dipten başlıyorsun.
İşte orada karar verdim ki yola geçeceğim.
Yola geç. Ama bu arada yolda seni yeni zorluklar bekliyor artık amatör yok.
He.
Yani bol titreşimli ve zzz.
Evet. Yok o kadar şey olmuyor ya.
Bura değil. Bura şu
Mesela şu
Yo yo, ona siz uzun yolda hissedersin.
an çok iyi. Abi önerilerimizi söylüyorum.
ben şöyle bir gün eve gidem geleyim de.
Uzun yolda Ya git işte bu akşam.
Mehmet mazgallardan kaç, küçük çukurlardan kaç. Dur. Yani bak dur yani başka şeyi yok abi dur yani.
Tabii tabii. Gereken dur aynen de öyle geçerim deme.
Ee, karbon
İşte geçen gün biz fark etmedik ki adam yanımda şunla bile takla attırdı bana. Düşün yani.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Evet.
Teşekkürler.
Böyle birkaç seri yapacağız. Ürün çekimi gibi ama re- reklam işbirliği değil tabii bunlar.
Instagram'da Sava Bisiklet adresinden temin edebilirsiniz.
Sadece Evet sosyal medya üzerinden firmayla iletişime geçebilirler.
Evet. Evet.
Ama bu arada bir reklam işbirliğimiz yok onu
Evet.
Tabii.
söyleyelim tekrar. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Ama olmayı da isterdik yani.
Tabii e, neden olmasın ilerleyen süreçte sonuçta biz e, bisiklet sporcusuyuz.
yani tanıtabiliriz ha. Aynen niye olmasın?
E, Doğa sporlarıyla uğraşıyoruz.
Evet.
İlerleyen süreçte firmanın bize olan bağlarına bakacağız artık.
Evet neden olmasın?
Haydi hoşçakalın. Görüşmek üzere.